Herkese selamlar. Merhaba kıymetli dostlar. Ben Mehmet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ataşehir'de bulunan K-Rides mağazalarına Royal Enfield motosikletlerini incelemeye gidiyoruz. Ee, bu vesileyle yola çıktım. Hava bugün oldukça sıcak. Bugün günlerden sekiz Haziran Cumartesi. Saatimiz de bir on bir. Giderken de kısa bir böyle yolculuk videosu olsun istedim. Ee, gitmeden önce mağazayla görüştüm. Royal Enfield motosikletlerinden iki model özellikle, e, dikkatimi çekiyor. Bunlardan bir tanesi Interceptor altı yüz elli modeli, diğeri ise Hunter üç yüz elli modeli. Eğer müsait olurlarsa, biraz dediğim gibi yoğunluk varmış. Ee, onları bir inceleyeceğiz tabii. İnceleme dışında da kısa bir, e, test sürüşünü almak istiyorum. Özellikle Interceptor altı yüz elli modeli çok oturaklı bir makina. E, incelediğim, gördüğüm kadarıyla, e, onu kullanmak isterim. Bu sene, e, bu sene motosiklet fuarında da, e, görünce bayağı ilgimi çekmişti. E, Royal Enfield aslında yeni bir marka değil. Fakat ülkemizde çok, e, revaçta bir marka değil şu anda.
Ee, arkadaşlar bu arada ben bu yolu çok kullanmayı sevmiyorum aslında. Yani açık konuşayım. Eğer trafik böyle durma noktasına kadar geliyorsa yani ister istemez bu yola giriyoruz. Özellikle otomobil kullanıcıları bizi bu konuda eleştiriyorlar. Haklılar. Ha biz motosikletçilerin de haklı olduğu konular yok mu? Var. Ee, bizi yolda bir taşıt olarak e, canları isteyince görüyorlar. Canları istemeyince senin orada ne işin var diyorlar. Ee, böyle iki arada bir derede bazen kalıyoruz. Neyse, konumuza dönelim. Ee, Ataşehir'de K-Rides mağazalarında görüşmek üzere. Nakkaştepe Millet Bahçesi. Gitmeyen arkadaşlar varsa bir görsünler derim. O oldukça güzel bir yer. Ee, bu arada e, tanışma videosunda bahsetmiş olduğum D J I Osmo Action üç aksiyon kamerasını Mikrofon çözümü videosunu da bu hafta hazırlıyorum. İnşallah onu da bir hafta içerisinde en hızlı şekilde hazırlayıp kanalda paylaşacağım. Onu bir arkadaş grubum var. Orayla paylaştım. Bayağı hoşlarına gitti, beğendiler. İsteğim size faydalı içerikler üretebilmek. Sizinle beraber öğreniyor olmak. Biz şuradan şöyle çıksak. Ablacım sağ tarafa geçse. Biz de güzel güzel gitsek. Arkadaşlar İstanbul'da şöyle bir gerçek var. Çok fazla çıkış var. Çok fazla sapak var. Ve çok fazla insan gideceği yolu bilmiyor. Bu sebeple az önce gördüğünüz gibi bu sebeple adam sağ şeritte olması gerekirken orta şeritte ya da en sol şeritte seyahat edebiliyor. Bu ve buna benzer olaylar da çok fazla olunca akıcı trafiği yavaşlatır bir pozisyona geliyoruz. İstanbul'un kaderinde de ne yazık ki bu var. <laughs> Biraz basalım. Şu an yüz. yüzü geçti. Evet, çok fazla bir yolumuz kalmadı. beş altı dakikalık bir yolumuz var. Ataşehir'e geldik. Dostum orası ters yön ya. Tıp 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 tıp. Bastırıp geliyorsun. Nereye bastırıp geliyorsun acaba?
Burada bir yaya geçidi var. Bastırıp geliyorsun ya. Lütfen geç abi ya. Korkuyorum. İnan korkuyorum senden. Hey yavrum hey. Evet, biz geldik. Burada gireceğiz. Şöyle yapalım.
Bura dört gün. Buradan da çalıştırma. Normalde biraz daha az test diyor da ben garantiye almak istedim.
Ya şey,
Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi test sürüşü için motosikletimizi teslim aldık. Oturuş pozisyonu biraz böyle öne yakın. Yani böyle hafif e, eğiliyorsun.
Motosikletin egzoz sesi, şöyle vizörümü bir açayım. Çok tatlı, çok güzel. Motosiklet şu anda bin iki yüz altmış beş kilometrede. Biraz böyle gazlayabileceğimiz bir yola çıkabilsek çok daha güzel olurdu. Vizörümü kapatayım. Gaz hissiyatı oldukça başarılı. Ben e, bir tık arka freni beğenmedim. Yani arka fren ama gaza bastığınızda sizi alıp götürüyor gerçekten. O altı yüz elli C C bloğu elli sekiz Newton metre torku hissediyorsunuz. Ortada büyükçe bir benzin depomuz var. Gidona bu noktada işte biraz uzak gibi. Seni takip edeyim. Önde de arkadaş, e, Hunter üç yüz elli modelini test ediyor. O motosiklet de gayet başarılı. Ya bu motosikletle ben şey isterdim. Bir tane vites göstergesi isterdim. Kaçıncı viteste olduğunuzu siz bilmelisiniz. Ekranda bir vites göstergesi yok. Ön fren çok güzel. Ama arka frende o hissiyat yok. En azından benim kullandığım Interceptor bu altı yüz elli modelinde, test motorunda o hissiyatı alamıyorum. Beğendim ya. Güzel, dengeli motosiklet. Böyle gidon hissiyatı da başarılı. Çukurlara falan girdiğinizde, çıktığınızda böyle lakır lukur ses çok yok. Ee, bir Çinli gibi değil. Royal Enfield Interceptor altı yüz elli modeli böyle. Tabii ben bunları hani, e, biraz da Kawasaki Z altı yüz elli R S'e kıyasla söylüyorum.
A B S biraz çabuk devreye giriyor sanki. Dörtlümüz var burada. Vites boşta göstergemiz mevcut. Uzun kısamız var. Burada bir selektör tuşumuz var. Sinyalimiz var. Ee, kornamız bu şekilde. Burada bu niye çok sallanıyor? Burada benzin kapağımız bu şekilde. Motosikletin bloğu dizinize çok yakın. Bu sıcaklığı biraz hissediyorsunuz. Yani kısa bir sürüş yaptık ama bu sıcaklığı çok fazla size yansıtıyor. Belki bu bir eksi olabilir. Onun dışında aynalar yani idare eder. Aynalar idare eder. Ama benim bu motosiklette en çok istediğim şeylerden biri şurada bir tane vites göstergesi olsun isterdim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi mağazaya geçelim. Orada görüşürüz. Evet. Şimdi Hunter üç yüz elliyi aldık. Bunun gaz hissiyatına bakacağız. Oo. Bu arkadaş da küçük müçük ama sesi çok güzelmiş bunun be. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bunun sesini daha çok beğendim. Vites geçişleri oldukça güzel. Ön fren de gayet başarılı. Bunda vites göstergemiz var. O anlamda iyi.
Selektörümüz var. Evet. Sesi vallahi çok tatlı ya. Bu beyefendideki de Hunter üç yüz ellinin mat mavi rengi. O da almak isteyen arkadaşlar için tercih edilebilir bir renk. Motosikletin aerodinamiğini, hafifliğini de çok beğendim ben ya. Gerçekten kullanışlı güzel bir motosiklet yapmışlar. Siz ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
üç kilometre.
Ha, yeni mi aldınız? Hayırlı olsun.
Sağ ol. Kız kardeşimizi aldık.
Evet.
Şimdi eve götürüyoruz.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız sürüşler. Ben testteyim. Ee, Interceptor altı yüz elli ile bunu test ediyorum. Bunun hissiyatı daha güzel. Şuradan şöyle gidelim. Evet, Interceptor altı yüz elli de bu şekilde. Teknik verilerini ekrana vereceğim. Royal Enfield'ın şu an kullanmış olduğu motor blokları, e, hemen hemen birbiriyle aynı. üç, dört, beş, beş vites. Böyle hafif gaz açınca böyle çok tatlı pıtı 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 ses veriyor size. Motosikletin geri bildirimi çok güzel bu nok-, bu, bu alanda. Bir saniye. Biz de buradayız. Bunun ağırlık dengesi sanki daha yere yakın. Yani biraz daha aşağıda hissettim ben. Bunun dışında kaliteli bir motosiklet. Burada bir göstergemiz var. Kadranımız. Üzerinde mil ve kilometre sayacı olarak geliyor. Vites olarak size ekonomik viteste olduğunuzu bildiren bir geri bildirim ekranı var. Bence o da güzel olmuş. Ya açıkçası, e, bu kısa testte çok fazla söylenecek çok bir şey yok. Sadece hissiyat ve ses, e, verebiliyorum size. Ama şunu söyleyebilirim. Kaliteli.
Hafif bir titreşim var. Ee, o da normal. Çok hafif de olsa bir titreşim var. Bunun dışında küçük aralara, derelere böyle giriyor. Özetlemek gerekirse Royal Enfield Hunter üç yüz elli modeli Interceptor'ın kardeşi gibi. Ben genel olarak beğendim. Burada bir tuşumuz var. Bu tuşla ekranda trip, trip B ve toplam kilometre sayacı hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Şu anda motosikletimiz bin yedi kilometrede. Evet, iki motosikletimizi de bu şekilde test ettik. K-Rides'a teşekkür ediyoruz. Motosikletlerin fiyatlarıyla alakalı açıklamalara ve ekrana video tarihi itibariyle fiyatlarını yazarım. Herhangi bir kampanya varsa o bilgileri de sizle paylaşmış olacağım. Bunun dışında Interceptor altı yüz elli daha çok böyle motosiklete aşina olmuş arkadaşların kullanacağı bir model. Çünkü biraz ağır ve yakıtı itibariyle de şehir içinde, e, çok tercih edilesi gelmedi benim naçizane fikrim. Ama Hunter üç yüz elli İstanbul şehir trafiğinde kullanabileceğiniz güzel tarz bir motosiklet olmuş. Benim söyleyeceklerim motosikletler hakkında şimdilik bu kadar. Bizim arkadaş da burada duruyor. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Arkadaşlar selamlar. Tekrardan merhaba. Şimdi mağazadan çıktık. Genel olarak özetleyecek olursak ben markayı çok beğendim. Zaten takibinde olduğum bir markaydı. Sadece test etmek istiyordum. Testte de gördüm ki Royal Enfield motosikletleri oldukça kaliteliler. Öyle Çin motosikletleriyle karıştırılacak motosikletler değiller. Ama fiyatlarına baktığımızda oldukça makul fiyatlara. Hunter üç yüz elli iki yüz yirmi dört bin dokuz yüz T L ve sekiz ay vade farksız kredi kartına taksit yapıyorlar. Interceptor altı yüz elli de üç yüz kırk dokuz bin T L. Onda kredi kartına vade farkı alıyorlar ne yazık ki. Ama bana sorarsanız ikisinin de fiyatı oldukça iyi. Şu an bu rakamlara mutlaka çok fazla seçenek var ama bu rakamlara alabileceğiniz iki model test etmiş oldum. Umarım size de faydalı olmuştur. Royal Enfield mağazaları şu anda sadece İstanbul Ataşehir'de mevcut. Siz de motosikletleri denemek, deneyimlemek isterseniz, yerinde görüp incelemek isterseniz İstanbul Ataşehir'de bulunan mağazalarına gelip görebilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.